Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeçler, Merkür Retrosu deneyimliyoruz. Ee, bu önemli bir süreç. Yılı bitirmeden son dönemeçte yeni ayın da gölgesinde tamamlanması gereken her ne varsa Merkür Retro diyor ki bize önüne çıkan her şeyi çöz, helalleş, yoluna devam et. Merkür Retro bu süreçte hayatlarınızla ilgili hangi kanallarda bir sınav varsa, şu an gündeminizde neler varsa önünüze çıkan o konuları çözmek, arındırmak ve yolunuza devam etmekle ilgili olayları önünüze getirecektir. Bu zaten yıl biterken ne varsa helalleşip, kinlenmeden, kin gütmeden, zaten yengeçler kendi kabuklarındadır ama bazen de kendi kendilerinin e, bilinçaltı olarak, zihin olarak kendilerini bloke edebilirler. Birinin bir şey yapmasına gerek kalmadan kendilerini koruyabilirler. Neden? Çünkü Jüpiter on iki, on ikinci evinizde. Doğal olarak zihin yapınız e, değişebilir. Bazı şeyleri büyütebilirsiniz. Burada belki e, sizin de kendi zihin yapınızı toparlamanız, kendinizle ilgili çözülmesi gereken noktaları da arındırıp temizlemeniz önem arz ediyor. Burada zaten şans noktası da ikizlerde. Her ne varsa e, o belki ektiğiniz ve bilinçaltınızda sizi bloke eden o noktaları da şöyle bir masaya yatırmakta fayda var. E, zaten Güneş'in yay e, yolculuğu, e, ay da artık e, yay yolculuğundan çıkarak e, Oğlağa doğru yol alırken bu süreçlerde e, bu noktalarda önünüze çıkar, çıkarmıştır. Çünkü yay nedir? Jüpiter'dir. İnanca dair, e, belki anlaşmalara dair Merkür. Bu noktalar ön plana çıkmıştır. Sizin de günlük yaşamın hareketlendiği bir dönemi işaret ediyor. Günlük yaşama dair e, çalıştığınız iş ortamları, burada bir yoğunluk olabilir. Halletmeniz gereken sorunlar olabilir. E, bu ev biraz da sağlığınızı da, e, sağlık, günlük o sağlık yaşantınızı da etkileyebilir. Eğer halletmeniz gereken bir sağlık rutinleriniz varsa ertelemeyin. Ertelediğiniz, sonra yaparım dediğiniz kontrolleriniz varsa bu süreçte ön plana çıkarın. Hangi yengeçin hangi yönde bir rahatsızlığı varsa geçmişten de gelen, şimdi de önüne çıkan vücudunuzun hangi noktalarındaysa, tabii ki Başak olduğu için sindirim olabilir ama e, burada belki size dair de farklı noktaları işaret edebilir. Bu noktaları, e, bu kontrolleri yaptırmanızda fayda var. Bu belki evcil hayvanlarınız, E, bu noktada belki rahatsızlıkları varsa onları bir gözden geçirmeniz, yanınızda çalışanlarınız varsa onlarla ilgili de sorunlar ön plana çıkabilir. Onlardan kaynaklanan problemler ön plana çıkabilir. Onlarla ilgili durumlar da ön plana çıkabilir. Biraz günlük yaşantınızın böyle hareketleneceği ve gündeminize geleceği bir nokta. E, bu Merkür Retro'da tabii ki Güneş'in Jüpiter'le karşıtlığı, bu noktalar büyütebilirsiniz. İşte sizin o korunaklı yapınızda, kendi kabuğunuzda biraz büyütebilirsiniz. İşte her nokta varsa bunu aşıp temizlemek önemli. E, sekizinci evdeki Venüs e, bu kalıcı etkileri ön plana çıkarıyor. Belki çok uzun zamandır bir mirasla ilgili alacaklarınız varsa onlar ön plana çıkabilir. Aileden gelecek hak edişleriniz varsa onlar e, önünüze gelebilir. Belki bir mahkeme varsa uzun bir süreç, bunlar e, neticelenebilir. Uranüs zaten Boğa'da bu sosyal çevrenizi geliştirecektir, değiştirecektir. Eğer çok köklenmiş ve bir noktaya tutuluyorsanız ve o noktada belki bir takım derneğin içindesiniz ve artık miladını bırakmış, bitirmiş olabilir. Sizin oradan ayrılmanız gerekiyor olabilir. Ya da bir takım arkadaşlıklar artık tam gidemiyordur, frekansınıza uygun değildir. Bu noktalarda Uranüs o noktalarda bir e, çevre değişikliği yaratacaktır. Arkadaş çevreniz değişecektir. E, buradaki Jüpiter'in e, Güney Ay düğümüyle açısı ev konularınız, aile konularınız, aile büyükleriniz, işte anneniz, aileyle ilgili konularda karmadan gelen etkiler olarak çıkabilir. Tabii ki her harita kişiye özeldir. İşte bu süreçte hangi noktalar, bugünlerde hangi noktalar önemli? on yedi Aralık'a kadar bunları çözmeniz, geçmişinizle, çünkü yengeç köktür, ailedir ve dördüncü evde Güney Ay düğümü, kardeş, aile, anne, baba, ev konularınız hangi noktalar varsa bu noktaları ortaya çıkarıp çözmek, işte sağlığınızı kontrolleri, günlük yaşamdaki problemlerinizi ve işle ilgili düzenlemelerinizi yapmak adına bu Merkür Retro sizi destekliyor. Umarım ki çözüp helalleşeceğimiz bir süreci, özel bir Merkür Retro yıl bitmeden on yedi Aralık'a kadar bu süreçleri yeni ayın bu etkisiyle çözüp yeniye adım atmak adına çok eskiye tutunmadan geçmişte helalleşmek önemli. Umarım ki bu süreci de en iyi şekilde şifalandıranlardan olursunuz.